Şu an Türkiye'de hukuk öyle bir kör düğüm olmuş durumda ki, yargı öyle bir kör düğüm olmuş durumda ki bu ancak ve ancak bir genel afla çözülür. Şu an Türkiye'nin ihtiyacı olan şey şu. Başka bir şekilde bu davaların, bakın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden yüzer yüzer, biner biner dönüyor. Cezaevlerinde yer yok. 10 kişilik koğuşta 50'şer kişi kalıyor. İnanılmaz büyük dramlar var. Her şey birbirine girmiş durumda. Bunu yönetemezsiniz. Bu davalar içinden çıkılamayacak halde şu anda. Yargıtay'ı da dosyaların altında kaldığı yerel mahkemelerde, ilk mahkemelerde. Dolayısıyla Türkiye'nin acilen bir genel affa ihtiyacı var. Bunun hani bir de işte sadece PKK'ya yasa yapacak falan diyorlar. Yani Erdoğan için intihar olur, siyasi intihar olur. Bakalım onu yapacak mı? Ama ben şunu söylüyorum. Net bir şekilde Türkiye'nin bir acil genel affa ihtiyacı var. Çünkü yargı artık yönetilemez hale geldi. Başka bir çözümü yok. Genel af yapılacak ve bu insanlar ayrım yapılmadan çıkartılacaklar. Zaten cezaevindeki insanların çok büyük bir kısmı masum. Dolayısıyla hani ya genel af çıkarsa halkta bir haksızlık, hukuksuzluk mu olur? Hayır, aksine millet mutlu olur. Çünkü haksız hukuksuz yere girmiş cezaevinde binlerce insan var.